Yani evet hani çalıştık ama bir hafta falan.
Tüm krea operasyonu çöktü. <laughs> Ya ben bu ikili birbiriyle çalıştı diye biliyorum ya.
Hayır hayır.
Kapat abi yayını, böyle bir şey olmaz.
Akşamları natürel tercih eden, <laughs> sabahları yıkanmış. Ben bir şeyler yaptığımı düşünüyorum ama sonradan öğrendiğimde çok kötü şeyler yaptığımı öğrendim.
Sence Krea'da farklı olan ne? Çok teşekkür ediyorum.
Şu an çok şeyim zaten, gerginim. <laughs> Yeter, yeter.
Vallahi ciddi mi?
Hala, hala.
Hakikaten mi?
Evet.
Ana ben baya böyle sohbet eder gibi sohbet ediyorum. Güzel günlerde kullanın. Kamera yeni mi? Vallahi çok güzel. Ne o? Sony.
Harbi mi?
Evet, hazır mısınız? Ergin Bey, açalım mı programı?
Hazırım. Hazır değilim de hazırım.
Yanaş. Gez gözü arpacık yapıyorsun.
Tamam, şöyle.
İki elin arasında kameranın açını görüp böyle kapadığın yer böyle kıps diye senin gözlerini kapatıyor olması lazım.
Tamam. Tamam.
Kimi arkadaşlar böyle yapıyor. Kimileri böyle dağlara taşlara yapıyor. Öyle değil.
Yok, o kadar yapmam.
Ha. Geniş tutabilirsin.
Gerek yok. Sıktan. Tamam.
Bilekler düz.
<laughs> Ya.
Ha, tamam hadi. Baristatus Kahve Sohbetleri. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ergin hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sen de hoş geldin diyecek gibi baktın.
<laughs> Evet, sen de hoş geldin.
<laughs> Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Eyvallah. Böyle setup'ı kurduk ama yoğun bir günün sonu.
Evet.
İş güç bitti.
Evet.
Koşuşturmaca Krea'da sonlandı.
Evet. Bir gün daha bitirdik.
Nasıl gidiyor?
Herkes mutlu, ben mutlu.
Valla nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Beşinci gündeyiz. Beşinci gündeyiz. Güzel geçiyor. Bayramın birinci günü hariç oldukça yoğun geçti. Birinci günde de herhalde herkes bayramlaşmaya gitti.
Hı hı. Evet, eş dost arkadaş sağ olsunlar, buradan gelen herkese çok teşekkürler. Gelemeyenler de muhtemelen bayramdan sonra gelecekler, öyle tahmin ediyoruz. Hep yazışmalardan, arayanlardan bildiğimiz o yönde. Ben açıkçası şaşkınım çünkü gerçekten çok kişi ziyarete geldi.
Evet.
Beklediğimiz beklemediğimiz çok kişi burada böyle buluştuk.
Evet. Ve yani gelmeyenler de sağ olsunlar, herkes aradı, tebrik etti.
Yani çok keyifliydi, evet.
Döndüğümüzde geleceğiz diye söz verdiler. Hepsini bekliyoruz burada.
Eyvallah. Kafenin ilk Baristatus sohbetleri.
Evet.
İlk konuk sensin.
Evet. Teşekkür ederim bu arada.
Buradaki operasyonun başı olarak, tüm operasyonun yegane göz bebeği olarak seninle başlamış olduk.
Teşekkür ederim.
Ben şu klasik sorumu sorayım o zaman sana.
Buyurun.
Kimdir Ergin ve kahveyle yolu nasıl kesişti?
Akşamları natürel tercih eden, <laughs> sabahları yıkanmış.
<laughs> Çok iyi.
Yani şöyle, hizmet sektörüne doğduğumu düşünen biriyim. Yani ilk işim dahil bugüne kadar çoğu zaman hizmet sektöründe iş yaptım. Farklı mesleklerde çalıştım ama çok uzun sürmedi. Ve 2017'de işte nitelikli kahveye geri döndüm. Ve o günden bugüne.
Nasıl döndün 2017'ye nitelikli kahve?
Aslında ilk 2010'da başladım. Ben kahveyle ilk 2010'da tanıştım.
O zaman oradan al.
Bir zincir mağazada başladım.
İsim veremiyoruz, değil mi?
Verebilirim, Kahve Diyarı.
Aha.
Öyle başladı. Kahveyi sevmeye başladım, öğrenmeye başladım ki benim için çok şeydi, hiç bilinmeyen bir şeydi.
Hı hı.
2010'da oraya nasıl dahil oldun?
Kuzenim sayesinde orada çalışıyordu.
Direkt barista olarak mı başladın yani?
Yok aslında hayır. Garson olarak başladım. O Marmara Üniversitesi'nde okuyordu o dönem ve bar arkadaşı da Marmara Üniversitesi'ndeydi. Aynı dönemde sınava girmeye başladılar. O dönemde de beni bara sürükleyip hadi bakalım yaparsın diyerek öyle başladı.
Zehri enjekte ettiler sana yani.
O dönemin tabii şey hani karanlık bir dönem o dönem. Çünkü kimse hiçbir şey bilmiyor kahve konusunda o kadar. Ve hani ben bir şeyler yaptığımı düşünüyorum ama sonradan öğrendiğimde çok kötü şeyler yaptığımı öğrendim. Yani cidden hiç iyi olmayan ürünler ve çok yanlış tekniklerle yaptığımı öğrendim.
Şimdi sen sloganı çıkardın biliyor musun?
Zamanla
Yazacaklar. Dursun hemen yazacak. Bu sektörde çok kötü şeyler yaptım diye yazacak.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra <laughs>
yani zamanla işte öğrendim. Hala da öğreniyorum bir taraftan.
kötü diye nitelediğin şeyler neydi tam olarak?
Ya ne bileyim cappuccino'da mesela köpük yarıştırırdık birbirimizle. İşte kim daha fazla köpük yapacak falan diye. Hani o bizim için şeydi. En çok yapan kazanır.
Masum şeyler bunlar ya.
Ya, tabii canım yani şey değil.
Korkuttun beni yani.
Yo yo o kadar kötü bir şey yok.
Sektörde böyle.
Sadece teknik anlamında.
Nohut kavurduk kahve diye sattık gibi bir şey.
Yo yo yo. Yo.
<laughs>
Sonrasında üniversitede nitelikli kahveyle tanıştım ben.
Hı hı.
Yani öğrenmeye başladım.
Hı hı.
Yeni ekipmanlar öğrenmeye başladım. Üniversite sonrasında ilk nitelikli kahvemi içtim.
Nerede?
İşte 2015 falan Kronotrop.
Kronotrop'ta.
Aynen.
Vay. Neydi hatırlıyor musun?
Sonrasında işte hatırlayamam ya.
Kahve. Hmm.
Belki El Salvador filandır.
Hmm.
Tahmin sadece. Sonrasında işte başladı. İşte oradan buradan almaya başladım. Genellikle hep çekirdek alır, evde demlerdim. Kendim demlemeyi çok seviyordum.
Hmm.
Bir dönem sigarayı bırakıp para biriktirmeye başladım. Onunla ekipman almaya başladım. O dönem en geliştiğim dönemdi herhalde demleme konusunda. Sonra bir ara başka bir sektörde çalışıyordum. Yine hizmet sektörü. Ve dedim ki ben sevdiğim işi yapacağım. İşte Kronotrop'a başvurdum. Oldu. O işte askere gittim geldim. Yine bir Kronotrop'la devam ettim. Sonra dedim ki ben bu mesleği bırakacağım dedim o gün.
Hmm.
O gün.
Kopuş orası.
O gün.
Hemen başladığın gün.
Hayır hayır. 2021 oluyor herhalde. İşte Kafe en Kötü'nün kurulduğu dönemlere yakın bir dönem.
Ha. Tamam, okey. Ya, çok eski bir dönem değil yani.
Orada bir... Yok yok değil.
O zaman uzun çalıştın Kronotrop'ta.
Oldu ya. Araya bir...
Orkun'la da orada beraberdiniz değil mi?
Orkun'la aslında ben müşteri olduğum dönemde tanıştım. O Cihangir'de tanıştık.
Öyle mi?
Cihangir'e gidiyordum o dönem. Kahve alıp çıkıyordum. Ve o dönem Orkun'la ayaküstü böyle sohbetleşiyorduk.
Şans ki ben girdim. Benim ikinci veya üçüncü günümde Orkun çıktı.
Aa.
Ve tek tanıdığım insan o. Tek sohbetleştiğim insan o. Ben bayağı düşünmüştüm. Ya bu adam gidiyor, niye gidiyor? Ben nereye geldim? Sonrasında işte ben askere gitmeden önce o geldi. Ben askere gittim.
Hı hı.
Yine denkleşemedik.
İkinci Kronotrop döneminden bahsediyorsun Orkun'un.
Evet, evet, evet.
Tamam. Vay, çok ilginç. Orada da beraber çalışmadınız.
Yok o yani şöyle bir hafta filan çalıştık yine.
Bu arada ben sizi Kronotrop'ta uzun uzadıya çalıştınız diye biliyorum.
Hiç neredeyse yani evet hani çalıştık ama bir hafta filan.
Tüm krea operasyonu çöktü şu an <laughs> yani bu videoda.
<laughs>
Ya ben bu ikili birbiriyle çalıştı diye biliyorum ya öncesinde.
Ya herkes öyle biliyor bu arada.
Abi bunu bugün mü söylüyorsunuz bana?
Herkes öyle biliyor.
<laughs> Böyle bir şey olamaz. Abi biz Kronotrop'ta şöyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk diyorsunuz. Ayrı ayrı yaptıklarınızı mı anlatıyorsunuz bana?
Ayrı <laughs> ayrı ayrı.
Kapat abi yayını, böyle bir şey olmaz. Abi siz bayağı geldiniz <laughs> anlattınız, dediniz ki biz Kronotrop'ta şöyle yaparız, böyle yaparız.
Ama hiçbiri yalan değil.
Tamam canım, değil de. Vay be. Yani o 2 gün artı 7 gün toplam 9 günü mü anlatıyorsunuz?
Aynen, aynen.
Rekoru kırdık abi o zaman, bir hafta olacağız.
Abi işte
Yani Krea'da daha fazla çalıştınız.
tabii daha da fazla.
Ha, ilk haftası olmasına <laughs> rağmen Krea'da daha uzun çalıştılar. Vay Orkun'a bak sen.
İşte askere gittim, geri döndüm.
Sonra?
Kısa bir dönem işte başka bir yerde çalıştım. Sonra tekrar Kronotrop'ta. O dönemde de beraber çalışamadık aslında.
Senin de 2 dönemin var Kronotrop'ta.
Askerlik olunca evet.
Araya askerlik girdi sadece.
Askerliği sayarsak evet.
Ama dönüşte hemen başlamadın. Nerede başladın dönüşte?
Evet. Habito diye yeni bir yer açılmıştı Nişantaşı'na. Koray Erdoğdu sağ olsun oraya yönlendirmişti.
Selam olsun.
Bir 6 ay çalıştım mı? 6 ay oldu herhalde ya.
Ha.
6 ay çalıştım orada.
Orası kapandı mı? Devam ediyor.
Kapandı. Pandemide kapandı ne yazık ki. Bayağı güzel de bir yerde. Biraz sakindi. O sakinlik beni çok rahatsız etmişti.
Hı hı.
Sakinliğe gelemiyorum.
<laughs> Biz burada seni hiç sakin bırakmıyoruz, merak etme. Hakikaten. <laughs>
O şey olunca işte Kronotrop'la tekrar görüştük. Orada başladım. İşte sonrasında orada baristalığı bıraktım diye düşünüyordum.
Komple bıraktım diyordun yani o dönemde.
Öyle diyordum. Ya
Niye bıraktım dedin?
bilmiyorum ya, farklı bir şey aradım herhalde. Yani onun için olabilir. O anki psikolojiyi hiç hatırlamıyorum.
Sonra kafein kültür serüveni başlıyor.
Kısa bir ara girdi orada. Sonra Kafein Kültür ama Kafein Kültür'ün başından beri destekçisiydim.
Eyvallah. Hı. Orkun'u da tanıdığın için zaten beraber biliyorsun.
Yani ne zaman aynen ne zaman hani bir iş gerekse aynen, ne zaman bir şey gerekse ben oradaydım her zaman.
<laughs> Orkun'la beraber hiç çalışmadığınız için. <laughs> Eyvallah, ne güzel.
Sonrasında işte ben dedim ki hani ben tekrar bir işe gireceğim. Yiğit Bey sağ olsun dedi ki Ergin hani sen gittin mi biz birini alacağız. Sen ne zamandır buradasın? Gel beraber olsun bu iş.
Yiğit Beyciğim selam olsun buradan.
Selam olsun.
Eyvallah.
Ondan sonra başladı Kafein Kültür.
Süper. Tabii sen Kafein Kültür artı Globali tarafında da prosese dahil oluyordun.
Tabii destek atıyorum aynen.
Çünkü o bir grup şirket neticede.
Ya tabii ki bir full time bir personel gibi değildim Globali tarafında.
Hı hı.
Yani Globalista tarafında diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
Ama yani destek atmaya çalışıyordum.
Süper. Hı hı.
Öyle. Oradan
Sonra ne oldu?
sonra bambaşka bir hayat başladı. Yeni bir yol başladı. O yolda işte bir haftadır çok iyi bir şekilde gidiyor.
Koşuyoruz. Güzel.
Aslında bir haftanın öncesi de var ama bir hafta sayıyoruz milat.
Evet öyle.
Öyle ilerliyor. Güzel de ilerliyor. Çok daha güzel de olacak bakalım.
Diğer şu anki tecrübelerini düşündüğünde, kafe tecrübelerini düşündüğünde sence Krea'da farklı olan ne?
Hı hı.
İlk haftanın gözlemi.
Krea'da farklı olan şey ne?
Şunu farklı yapmışız biz.
En başta şeyin sloganlardan biri deneyim ya.
Bunu fark etmeden farklı yaptık dediğim bir şey var mı?
O bence en farklı sektörde olan şeylerden biri o.
Hı hı. Güzel.
Yani ikincisi bunu geçen de kim hatırlattı, kimle konuştuğumu hatırlamıyorum ama kuvvetler ayrılığı derler ya. Herkes her işi bilmez ve hani bir şekilde bilen her kişi konuşamadım.
Evet, evet, evet. Evet, güzel. Anladım.
Herkesin bir sorumluluğu aynen.
Kendi içimizde aslında bir sorumluluk alanımız var.
O sorumluluğu sonucunda iş yapıyoruz.
Hı hı.
O benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Ve herkes sorumlu olduğunu hissettiriyor.
Hı hı.
O harika bir şey geliyor bana. Ya çünkü genelde bizim sektörde herkesten her iş beklenir.
Hı hı.
Evet, burada da çoğu işi yapıyoruz. Hani bu benim işim değil demiyoruz. Ama belli bir sorumluluk altında gidiyor.
Hı hı.
O sorumluluk daha da güçlü hissettiriyor ve kontrollü hissettiriyor.
Hı hı.
Yani atıyorum işte burada bir iş var, bir reçete yapıyoruz. Orkun başımızda. O yönetiyor. Ben onun yönettiği şekilde ilerliyorum. Veya işte başka bir iş yapıyoruz. Benim sorumluluğumda. Orkun diyor ki tamam abi sen diyeyim, sen ne diyorsan o. Ya bu harika bir şey.
Süper. Hı hı. Güzel.
Yani yıllardır en büyük başardığımız konulardan biri bence o.
Hı hı hı. Kuvvetler ayrılığını iyi işletebiliyor olmak orada.
Ki burada da aynen öyle.
Burada da aslında Krea'nın yapısında da gerçekten herkesin kendi sorumluluk ve yetki alanları var. O alanlar içerisinde olabildiğince aktif görev alıp diğer alanlarda pasife geçmek.
Evet.
Kimse o işin sorumlusu ona bırakmak. Yatay mimaride bir operasyon yürütmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar da iyi başarıyoruz aslında.
Bayağı iyi gidiyor.
Yani fena değil. Güzel ilk hafta için. Benim de ilk haftada gördüğüm en ilginç şey Evet, sektörde bizi tanıyan, bilen insanların bilgisi olacağını ben tahmin ediyordum ama dışarıdan da çok ciddi yoğun bir ilgi olması o benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Beni çok mutlu etti. Ben civarın özellikle insanların duyup gelip işte ya böyle bir yer var biz bilmiyorduk, sizi tanımıyorduk demesini beklemiyordum. İlk hafta içerisinde böyle bir beklentim yoktu.
Evet.
En çok bilenler, eşler, dostlar gelir diyorduk.
Hı hı.
Bir de tabii bir şaşırdığım konuda Merve. <laughs> Merve'nin çevresi çok gelişmiş. Eşim Merve'nin.
Muazzammış. Cidden muazzammış.
Ya inanılmaz bir çevresi varmış. İlk gün açılışta hakikaten yani diyorum ben tanımıyorum diyorum. Aa benim şu falan yerden arkadaşım. Aa oradan arkadaşım. Okuldan arkadaşlarım. Şunlar bunlar falan. Baya güzel kalabalık bir güruh oldu. Buradan Merve'ye de selam olsun.
Evet, bayağı. Yani büyük emeği var.
Yani tabii insanlar bilmiyor komisyon karşılığı bunların olduğunu <laughs> deyip Merve'yi de yakıyormuşum burada. <laughs> Ama güzeldi yani açılış sonrası o serüven.
Evet. Açılış bambaşkaydı cidden.
Aha.
Yani beklentimin üstündeydi. Cidden çok üstündeydi. Ve ben şeyden çok korkuyordum. Yani bayram öncesiyiz.
Evet.
İnsanlar tatile gidiyor. Ya burada hep beraber oturup kahve içiyor olsaydık. Durumu beni bir şey yapıyordu ama herkesin ayaklarına sağlık cidden.
Öyle bir ihtimalde gerçekten en önemlisi de o. Sizlerin burada olması, beraber olmamız. Kanal takipçilerinden, Baristatus'un kanal takipçilerinden, katıl abonelerinden ciddi bir güruh geldi. Hep birlikte burada kahve paylaştık, bir keşif, deneyim paylaştık. Bu da benim için çok büyük bir gururdu. Hepinize çok teşekkür ediyorum bunun için de ayrı ayrı. Özellikle gelip de ya işte böyle bir mekan var, burası bizim yerimiz diye sahiplenecek şekilde hareket etmek. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani iyi ki varsınız. O gücü de hissetmiş oldum ben burada. Benim için de çok büyük bir gurur oldu. Dönersek Ergin'e.
Evet.
Bir gittin, sektörden geri geldin.
Evet.
Tekrar gittim dedin. Aslında üçüncü dönemin gibi bir şey bu. Kafe işletmeciliği, kafe süreçlerinde değil mi?
Gibi evet.
Üçüncü dönem gibi.
Evet, evet, evet.
Üçüncü kez bu yola çıkmana sebep olan şey neydi?
Dedim ya hizmet sektöründe ben hep varım. Yani ben bu arada muhasebe çıkışlıyım liseden.
Ha.
Çok küçük bir staj dönemim var. O stajda karar verdim yapamayacağıma. Sonrasında ne var? Üniversitede turizm okudum. Turizm seyahat. Staj bile yapmama gerek kalmadı. Yapmayacağımı düşünmeme. Bu arada turizm sektörü de baktığınız hizmet sektörü ama oturmalı işleri sevmiyorum ben. Ben ona karar verdim.
Çok ilginç. Hareketli bir insansın o yüzden.
Ya evet.
Evet.
Yani ben sürekli ayakta olacağım, hareketli olacağım, sohbet edeceğim. Ben öyle işleri çok seviyorum. O da hani beni ayakta tutuyor herhalde o.
Eyvallah. Eyvallah.
O yüzden herhalde burayı seçtim. Yani kavurmahane evet çok güzel bir iş. Belki çoğu baristanın hayali. Ama benlik değil.
O taraf senlik değil.
Aynen. Yani o tarafta tabii şey değil.
Kavurma sektörü.
Hani her zaman kavurmahanede değildim ama Bir yerde yetmiyordu galiba.
Yani insanla birebir mi olmak istiyorsun? O iletişimi seviyorsun değil mi?
Evet.
Burada benim çok dikkat ettiğim, yani bu bir haftada gördüğüm, Remzi'de de aynı şeyi yaşadım.
Evet, çok.
Sende de gördüğüm, sağ olsun Yusuf Emir'de de aynı şey var. Mesela burası evet konsept olarak biraz daha böyle barista ile iletişim kurulsun istediğimiz bir yerdi.
Hı hı.
Hatta etiketler özellikle self servis yazmadık ve dedik ki ya baristamızla görüşün.
Evet.
Hani hangi kahveyi seversiniz, size uygun ne var, ne sunabiliriz, alternatifleri bir görün.
Evet. Evet.
Belki bir tadım yapın. Öncesinde o deneyimi bir paylaşalım. Ama burada insanlar bir lavaboya bile giderken hani sen hoş geldiniz, işte lavabodan çıkıyor giderken Remzi'yi görüyor, hoş geldiniz falan. Bu evet, <laughs> Japon dükkanı gibi geleni selamla gideni selamla.
Tam bir Japon dükkanı gibi. Sürekli selamlamalı. Sürekli selamlamalı.
Şey çok hoş ama insanlar da bence onun etkisi çok pozitif oluyor. Ben de olabildiğince hani burada çok fazla zaman geçirme fırsatım olmadı hani yoğunluk içerisinde ama ne zaman gelsem masalarda böyle hiç tanımadığım birileri olduğunda hep onu sormaya çalıştım.
Evet.
Yani nasıl buldunuz? Nasıl bir deneyim oldu burası sizin için?
Hı hı. O güzel, insanların da hoşuna gidiyor.
O anlamda pozitif, o geri dönüşler çok güzel, etkili oluyor. Ama sen şey kısmını çok seviyorsun, o bariz belli.
Hı hı.
Yani ben konuşayım abi, adamlarla bir iletişimim olsun, sürekli bir onlardan bir besleneyim, oradan bir damar gelsin.
O var ya. O var. Ya kafenin kültürü tarafını da öyle. Ben çok fazla dışarıya çıkmak istiyordum. Hatta muhasebede staj gördüğüm dönemde bile mesela işte genelde orada fiş düzeltiyorum filan.
Evet.
Atıyorum bir şey olacak, vergi dairesine gidecek. Abi ben giderim filan durumundaydım hep.
Ha evet. İletişim olsun yeter ki.
Aynen. Burada çok daha aktif şekilde ilerliyor olmak mutlu ediyor beni.
Hı hı. Peki bir sorum daha var. Menüde servis edilen ürünler içerisinde en çok neyi seviyorsun? İçeceklerde.
Ben demlemeciyim ya. Çok düz biriyim o konudan belki ama demlemeciyim.
Eyvallah.
Dediğim gibi sabah yıkanmış, akşam natürel.
Favori çekirdeğin şu an? <laughs> Natural. Burada favori çekirdeğin?
El Puente.
El Puente.
Caballero El Puente Honduras.
Oo, güzel.
Yani o bayağı iyi şu an benim için. Hatta bazen işte müşterilerle konuşurken de yok.
Şu an içtiğimizde o değil mi? Yok.
Bombe de fırta.
Bomba Fruta içiyoruz.
Akşam.
Ha, akşam olduğu için.
Akşamdayız.
Evet. Çekim akşam görüyorsunuz, arkası karanlık.
Evet.
<laughs> O yüzden.
Bazen hani şey de oluyor, çok kararsız kalanlara bu herhalde bizim genel olarak bir etkimiz, insanoğlu olarak bir etkimiz. Sevdiğimiz şeye yönlendirmeyi seviyoruz.
Evet.
Yani şu anda ben de o biraz öyle ilerliyor.
Ben seviyorum, sen de galiba.
El Puente olabilir, <laughs> olabilir, olabilir.
O yüzden mi acaba o kadar çok sattı o çekirdek? <laughs> Sürekli sorunu onu veriyorsun. Güzel.
Ya kararsız kalında öyle oluyor.
Gerçekten Kafein Kültür kahveleri de burada ayrı bir renk kattı aslında.
Evet.
Yani birincisi çok hakim olduğunuz kahveler.
Hı hı.
Orkun'un da senin de. İkincisi gerçekten seçki çok güzel. Yeni sezonda çok güzel kahveler var.
Baya.
Hani çok şeyde bırakmadı, arada da bırakmadı bizi.
Evet.
Hani her damağa uygun, her lezzette, işte naturalinden, işte fermentasyonuna, efendime söyleyeyim yıkanmış kahvesinden farklı yörelere, farklı terroira kadar çok çeşitli kahve sunma fırsatı yakaladık.
Hı hı. Evet.
O da güzel bir etki yarattı aslında. Ben hep gelenlerin tattığı kahvelerin çekirdeklerini de aldıklarını gördüm.
Yani hı hı.
O da güzel bir gelişme.
Genelde Kafein Kültür'de seçkiyi seçerken hep öyle ilerliyoruz. Yani Belli bir kitlemiz var. O kitle yani tabii ki gelişen bir kitle. Ama herkesin damak tadına uyacak bir şey olsun istiyoruz.
Hı hı hı.
Yani sadece kendi sevdiğimiz şeyler üzerinden değil, insanların tüketim alışkanlıkları, yine sevdiğimiz şeyler.
Hı hı.
Yani hepsi olsun istiyoruz. Ona göre de işte şu an 8 çeşit olması lazım.
Süper.
8 çeşit kahve var. Ve yani kimse buradan mutsuz ayrılmasın istiyoruz.
Hı hı hı.
Veya işte hani bu yok bu var gibi olmasın ama muadili bir şey olsun hep. Buradan olumsuz şekilde ayrılsın istemiyoruz kimse.
Güzel, o da yansıyor aslında.
Evet.
O da yansıyor. Bence Krea'ya da renk katan bir durum oldu o.
Evet.
Yani o seçki o kadar geniş olması, deneyim barında insanların Geisha'yı test etmiş olmaları.
Özellikle evet. Orada bambaşka bir hayat vardı. Yani ilk gün
Aha. Biraz bahsetsene, ne çekirdekler vardı? Az anlat be Ergin. <laughs> Neler oldu deneyim barında?
Orkun'un canı çıktı orada ama ben hala alışamadım bu arada oraya.
Hı hı.
Açık söylemek gerekirse. Şu an orada 4 çeşit kahve var. Geisha'yı sayarsak Geisha var. Etiyopya Bombe Kelada var. Bunlar bu arada bize özgü kahveler.
Geisha nerede? Geisha nerede?
Kolombiya, La Palma.
Süper. La Palma Tucan'da. Peki.
Etiyopya Bombe Kelada var. Honduras El Puente var. Brezilya Sitio var. O da bitti. Bu arada Sitio bitti arkadaşlar.
Hmm. Bitti.
Hani aramızda kalsın.
Maalesef. Evet. Bu kahvemiz bitti.
Son batch'i buraya aldık ve herhalde şu an demlemede son kahveler kaldı. Denemek isterseniz.
Yetişen alır. Yani yayın 2-3 günü ama bilmiyorum.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Yani bayağı güzel seçkiler ve burada yani çok daha farklı kahveler ağırlayacağız. Buranın hatta çok daha farklı baristalar da ağırlayacağız burada. Onu da planlıyoruz bir taraftan. Hepsi bir araya geldiğinde burada bambaşka bir hayat başlayacak. Öyle.
İnşallah.
İnşallah.
İyi, hadi bakalım. Kapatalım mı yayını?
Olur.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Şu an çok şeyim zaten, gerginim.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Yeter, yeter.
Vallahi <laughs> ciddi mi?
Hala, hala.
Hakikaten mi?
Evet.
Ana ben baya böyle sohbet eder gibi sohbet ediyorum yani. Bir yerde kameradan çıktığın zaman, yani orada bir şeyin seni kaydetmediğini bildiğin zaman çok çok rahat geçiriyorsun aslında.
Sen alıştın. Ama bir süre olması lazım.
Yani o bir kafanda bir anahtar o.
Evet.
O switch'i kapattığın anda o zaman normal rutinine giriyorsun ya. Mesela işte bacağımı kaşıyorum, ne bileyim yaslanıyorum, sırtımı çok rahatsız etti bir şöyle doğruluyorum falan.
Hı hı.
O zaten şunu da biliyorsun. Arkada bunu editleyen adamlar da oturup o kısımlarda diyor ki ya bu Haşim yine kafayı çok kımıldatmış, çok hareket etmiş, dur şuraları keseyim atayım falan diyor.
Hı hı.
Onlar onu toparlıyorlar. Bak adam yaka silkiyor arka <laughs> taraftan.
Güzel. Ya seninle çalışmak çok zevkli. Onu söyleyeyim.
Aynı şekilde.
Yani kamera önündeyiz diye söylemiyorum.
Bir mukabele.
Gerçekten çok keyifli. Sadece bir ya ekipte böyle birisi var diye de değil. Ya arkamızda Ergin var. Hani bir yerlerde biz tökezlersek, bir yerlerde bir şeyleri yanlış yaparsak bizi de bir şekilde hizalar, bizi de bir şekilde toparlar hissi.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani gözümü şöyle kapadığım zaman buzları sırtında açılış günü buz getiren bir Ergin görüyorum.
Eyvallah.
O nedenle iyi ki varsın Ergin. Hakikaten.
İyi ki varsınız abi. İyi ki varsınız.
Eyvallah, sağ olasın. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah nice güzel günlere.
İnşallah.
Hadi kapatalım yayını. Baristatus Kahve Sohbetleri 3, 2, 1.
Kahve sohbetleri. 3, 2, 1.
Burada. <laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah.
Kahve soğudukça daha güzel oldu bu arada.
Aynen.